Komşum iki paket sigara içiyor günde. Anjiyo oldu, kalbi sapasağlam çıktı. Bu nasıl oluyor doktorum?
Aslında e, koroner kalp hastalığının en önemli nedeni olan damar sertliği, yaş, cinsiyet, genetik faktörler, sigara, obezite yani şişmanlık, kötü kolesterol yüksekliği, psikososyal etmenler, genetik faktörler, birlikte bulunan bazı hastalıklar, hipertansiyon gibi, böbrek hastalıkları gibi, şeker hastalığı gibi tüm bu faktörlerin bir arada etki ettikleri, rol oynadıkları oldukça uzun süreli ve karmaşık bir süreçtir. Tüm bu risk faktörlerinin her insanda aynı derecede etki göstermesini beklemeyiz. O nedenle sizin komşunuzun kalp damarlarının sigara içiyor olmasına rağmen kalp damarlarının normal çıkması sigaranın zararlı etkisinin olmamasından değil, bu kişide ya diğer saydığım risk faktörlerinin olmamasından ya da koruyucu bazı faktörlerin olmasından ileri geliyor olabilir. Ayrıca şunu da e, hatırlatmamız lazım. E, şu anda komşunuzun kalp hastası olmaması ileride kalp hastalığına yakalanmayacağı anlamına da gelmemelidir. Bir başka hatırda tutulması gereken noktada aynı fizyolojik etmenler her kişide farklı yanıtlara sebep olur. Yani komşunuzun e, kalp hastası olmaması sizin olmayacağınız anlamına gelmez.